Bir takım sorunlar var. Özellikle savunma ve kaleyi ilk haftalarda çözmekte biraz zorlandılar ama nispeten toparlandı Chelsea.
Vay be. Peki. Pazara geçtik.
Evet.
Saat 15'te Fulham Everton maçı var. Ben iyi bir maç bekliyorum.
Atak ağırlıklı ve bol pozisyonlu bir maç bekliyorum ve üst diyorum.
Güzel. Nesine Premier'den merhaba sevgili izleyicilerimiz. Her zaman olduğu gibi ben yine <laughs> bambaşka. Türkiye'nin bambaşka bir köşesinden. Bu kez kendi mutfağımdan sesleniyorum. <laughs> Erman Yaşar. Erman Yaşar, sen neredesin? Ofisinde misin?
Ben de seni artık, yani sen beni her hafta şaşırtıyorsun. Bir hafta arabada, bir hafta Moskova'da bir otel odasında, bir hafta Antalya'da kral dairesinde falan filan.
Aha. Moskova'da bir otel odası.
Evet, o <laughs> biraz saçma oldu.
Aşıyı almaya gitmişim herhalde.
<laughs>
<laughs> Beni Moskova'da bir otel odasına yakıştırma. Neyse bu konuyu <laughs> sonra konuşuruz.
Ya yok, o anlamda değil. Aşk olsun.
Estağfurullah, estağfurullah. Estağfurullah.
Aşk olsun yani. Moskova deyince neden hemen, ya dünyanın en önemli şehirlerinden biri. Bugün her şeyiyle gerçekten harika bir şehir. Moskova denince insanların aklına hemen saçma sapan şeyler geliyor. Gerçekten hiç olmadı bu. Neyse, nasıl bu rezil başlangıcı tamir edebilirim? Şöyle diyeyim. Çok mutfak gördüm sevgili Burcu. Hayatımda bu kadar güzel bir mutfak görmedim. Neredeyse sahibi kadar güzel. Yani inanılmaz bir mutfak. Hakikaten yani bu mutfak bende olsa, bu mutfak bende olsa direkt MasterChef'e katılırım.
Biraz dağınık. Bu ara biraz dağınık.
O derece şey bir mutfak. Evet. Toparlayamadım ama olsun.
Çok şekersin, çok tatlısın. Çok teşekkür ederim, çok mersi.
Peki.
Öyleyse Erman Yaşar hemen cumartesi günü 15.30'da oynanacak Newcastle United Chelsea maçıyla başlayalım.
Başlayalım sevgili Burcu. Premier Lig'i özledik. Geçen hafta da programımız yoktu. Premier Lig'de aradaydı. Tüm ligler gibi. Premier Lig'in geri dönüş mücadelesi bu. Chelsea sezona zaten, yani bunu her programda tekrar tekrar söylüyoruz ama bu sene sadece Premier Lig'de değil tüm Avrupa'da en ciddi transfer operasyonunu yaparak giren takımdı ve geçen seneye oranla beklentileri yükseltti. Ancak hem kalede Kepa ile yaşadıkları bazı problemler hem savunma hattının tam oturmaması nedeniyle ilk haftalarda puan kayıpları yaptılar. Son döneme işte milli araya giderken bence Chelsea iyi bir ritim tutturmuştu. Bu maça favori çıkacaklar. Newcastle United gerçekten ters bir takım. Steve Bruce, yani bunu her Newcastle United maçında söylüyorum. Şu anda 13. sıradalar. Yani 8 maçta da çok dengeli bir dağılımı var Newcastle'ın. 8 maçın 3'ünü kazandı, 3'ünü kaybetti, ikisinde berabere kaldı. Her takıma zorluk çıkarabiliyorlar. Kazanıp kaybetmeleri önemli değil. Bence Chelsea'yi de epey zorlayacaklardır. Chelsea için çok kolay bir maç değil bu.
Şöyle söyleyeceğim. Ben Chelsea'nin öyle ya da böyle kazanacağını düşündüğüm için daha garanti düşünenler, daha düşük oran ama garanti kupon düşünenler için maç sonu 2'yi tavsiye edebilirim. Evet, Chelsea bence de zorlansa da bu maçı kazanacak. Ama risk sevenler için de altın oranını çok iyi görüyorum. 2. Yani Newcastle bozan bir takım. Newcastle derinde savunan ve kitleyebilen bir takım. Bu maç alta da gidebilir. 2 değerli bir oran. Bunu alternatif olarak söylüyorum. Benim düşüncem maç sonu 2 daha mantıklı. Ama yüksek oran arayanlar, alternatif kupon düşünenler için alt da bir seçenek olabilir. Chelsea öyle ya da böyle milli ara dönüşü bu maçı bir şekilde kazanır gibi geliyor.
Peki. Hemen 18'de oynanacak aynı gün herhalde değil mi? Yanlışım yok. Aston Villa Brighton maçı var.
Aynı gün, aynı gün.
Notlarıma hemen bakıyorum. Yüksek skorlu maçlar oynuyor galiba değil mi? Aston Villa.
Aston Villa sezon başından beri epey golcü bir profile büründü. Sadece 7 maçta 18 gol attığını görüyoruz ki bu 18 golün 7'sini tarihe geçen unutulmaz maçta Liverpool'a attılar zaten. Aston Villa çok iyi başladı. Bir ara zirveyi de aldı. Son haftalarda biraz daha sallandı ve 6.'lığa düştü. Doğal olan da bu zaten. Yani Aston Villa bir şampiyonluk mücadelesi verebilecek ya da ilk 4, ilk 5 mücadelesi verebilecek bir takım değil. Çok iyi iş çıkardılar şu ana kadar. Ama geçen sene son hafta ligde kalmış bir takım olarak onların zaten buralarda tutunabilmesi çok beklenilen bir şey değil. Yavaş yavaş kendi olacakları yere işte 8. ile 10.luğa doğru inmeye devam edeceklerdir. Brighton enteresan bir takım. Brighton yani her maç bir şeyler yapıyor, her maç bir şeyler gösteriyor. Çoğu zaman iyi futbol oynuyor, pozisyon buluyor, şu bu. Fakat yani Premier Lig'de oynadığı oyunu skora şu ana kadarki dilimde, yani Kasım ayının ortasına geldiğimiz bölümde, 7-8 haftalık bölümde oynadığı oyunu skora en az yansıtabilen takım belki de Brighton. Bir türlü istedikleri puanları alamadılar. Bir türlü oynadıkları oyunun karşılığını skorboard'a yansıtamadılar. Sen de söyledin, Aston Villa kolay gol buluyor. Brighton da çok yetenekli ayaklara sahip bir takım. İki takımın da gol atacağını düşünüyorum bu mücadelede.
Oh. 20.30'da Tottenham Manchester City maçı var. Bizde çay yok ya. Bizim çay yapanımız yok. Ama insanın canı istiyor.
İnce belli çay bardağımı güzelliğinize kaldırıyorum Burcu Hanım.
Afiyet olsun. Ne güzel içtin ya. İnsanın canı çay istedi.
Tottenham Manchester City.
Konuyu çok fazla şey... 20.30'da hemen Tottenham Manchester City maçında ne olur? Cumartesi günü ona da bakalım.
Haftanın maçı, haftanın ana yemeği. Yani müthiş giden bir Tottenham var. En azından şöyle söyleyeyim. Puan bazında ya da puan tablosunda insanlar lig başladığında Chelsea'yi, Manchester City'yi, Liverpool'u, hatta birçokları Manchester United'ı bile Tottenham'ın önünde görüyordu. Ama Tottenham Jose Mourinho'yla sezona iyi başladı. Hatta bir iki tane çok şanssız son saniyede kaybedilen puanlar olmasa Newcastle West Ham maçları yani şu anda puan farkıyla lider pozisyonda da olabilirdi Tottenham. Rakip Manchester City milli ara öncesi Liverpool'la oynadıkları maçta özellikle ikinci yarı Manchester City beni biraz hayal kırıklığına uğrattı. Genel olarak da Manchester City sezona beklentilerin altında başladı. Çok puan kaybettiler. Çok akıcı, çok etkili oynayamıyorlar. Asıl problemleri hücumda. Her sezon Manchester City savunmada problem yaşardı. Bu sene hücumda az gol atan bir Manchester City var. Tottenham'da tam tersi, Jose Mourinho takımları hep böyle işte defansif olarak inanılmaz, işte otobüs çekiyor, şunu yapıyor, bunu yapıyor, gol yemiyor, oyunu çirkinleştiriyor denilen Tottenham'da çok gol atan bir takım. Biraz kendi ezberlerinin dışında başlayan iki takım. Ben risk alıyorum ve Tottenham yenilmez diyorum.
Hı.
Manchester City çok net bir şekilde favori gösteriyor otoriteler bu maçta. Ben o kadar net favori olduğunu düşünmüyorum City'nin. Tottenham'a 3.30 oran verilmiş galibiyetine. Çok değerli bir oran. Tottenham kazanamayabilir ama en azından kaybetmeyecektir bence Manchester City'ye.
Peki. Saat 23'te de Manchester United West Bromwich maçı var. Manchester United'ın durumu çok da iyi değil.
Hiç uzatmıyorum.
Heh.
Kesinlikle hiç de iyi değil. Manchester United'da sıkıntılar yaşıyor. Ama West Bromwich Albion o kadar kötü başladı ki sezona ve Manchester United'a oranla o kadar kalite anlamında uçurum var ki iki takım arasında. Ole Gunnar Solskjaer böyle bir maç bulmuşken, Manchester United içeride böyle bir rakip bulmuşken affetmez, banko 1.
Vay be. Peki. Pazara geçtik.
Evet.
Saat 15'te Fulham Everton maçı var. Ben iyi bir maç bekliyorum. Hı.
Kesinlikle ben de onu söyleyecektim Burcu. Seyir zevki yüksek bir maç olmaya aday bu karşılaşma. Everton çok iyi başladı. Sonrasında ufak ufak puan kayıplarıyla biraz zirveden uzaklaştı. Ama eksiklerinin bir kısmının döndüğü bir Everton. Fulham karşısında maça tabii ki favori çıkacak. Fakat Fulham'ı da son birkaç haftası ligde daha kıpırdanmış bir takım olarak gördük.
O milli araya gitmeden önce Ademola Lookman'ın korkunç penaltısı olmasa puan da alabilirlerdi. Puanla da gidebilirlerdi milli araya. Ademola Lookman bir panenka denedi ve gerçekten tarihe geçecek bir panenka oldu. O penaltıyı kaçırıp Fulham'ın puan alamamasına sebebiyet verdi. Ben bu maçta goller, pozisyonlar bekliyorum. Keyifli, atak ağırlıklı ve bol pozisyonlu bir maç bekliyorum ve üst diyorum.
Güzel. Saat 17'de Sheffield United West Ham maçı var.
Bu zor bir maç bak şimdi Allah için. Buraya kadar güzel geldik ama bu biraz sıkıntılı, zor bir maç. Neden zor bir maç?
Tadımızı kaçırdık. Tadımızı kaçırdık.
Normalde iki takımı tartıya koyduğumuz zaman West Ham ağır basar. O kesin. Çok daha formda. Biraz daha iyi bir kadro. Sheffield United'ın sezona çok kötü başlangıcı, şusu busu. Ama Sheffield United'da geçen sezonki kadar olmasa bile Premier Lig'de bir etki yaratacak ya da bir yerden temiz sayfa açıp başlayacaksa o maçın bu maç olmasını hayal edecektir, temenni edecektir. Kolay maç değil iki takım açısından da. Ben 0-2 çifte şans diyorum. West Ham bu deplasmanda kaybetmez.
Vay. Güzel. Peki saat 19'da Leeds United Arsenal maçı var. Bu da bence güzel bir maç olur.
Bu maçın güzel olması için bir diğer sebep de maçı ben anlatacağım. Gerçekten. Ya maç zaten yeterince güzel olmaya yakın bir maçken bir de benim tarafımdan anlatılacağı için herhalde yani daha da bir değerlendi bu mücadele. İngiltere'de de bugün basında, Guardian'da falan okudum.
Hadi ben de izleyeceğim be. Hadi bakalım. Ben de artırıyorum. Ben de izleyeceğim. Daha da güzel olacak.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Canımsın. Guardian'da bugün bir makale çıkmış.
Bu arada izlenme herhalde izlenme de çok yüksek.
Türkiye'de Leeds United Arsenal maçını.
İzlenmesi de çok yüksek olabilir çünkü hepimiz evde olacağız.
<laughs> Aynen. Aynen. Çok keyifli bir maç. Leeds United enteresan bir takım. Yani her takıma zorluk çıkarabiliyor. Liverpool'a, Manchester City'ye. Ama ligin en altındaki takımlara karşı da tuhaf puanlar da kaybedebiliyor. Leeds United adına böyle çok derin analiz ya da çok kesin bir tanı, kesin bir şey söylemek kolay değil. Leeds United her şeyi yapabilir. Ama Leeds United'ın içinde olduğu bir maç genel olarak gollü geçer. Bunu biliyoruz. Arsenal bu sezon tam tersi aslında. Arsenal'ın olduğu maçlar Arsenal hem skor üretmekte zorluk çekiyor hem de çoğu maç savunmasının zayıf olduğunun farkında olan Mikel Arteta zaman zaman aşırı korumacı oynatıyor takımı. Yalnız Mikel Arteta için de sıkıntılı bir dönem. Puan durumunda da görüyorsun Burcu. Arsenal 8 maç yaptı. 4'ünü kazandı ama 4'ünü de kaybetti. Yani Arsenal gibi bir takım için 8 haftada 4 yenilgi çok fazla.
Ben karşılıklı gol var diyorum. İki takım da bu maçta gol bulur.
Peki. O zaman Çağlar'ın sakatlığı sebebiyle oynayamayacağı maçta 22.15'te Liverpool Leicester City maçı var.
Tottenham Manchester City maçına ana yemek dedik ama yani bu maçta bir ana yemek aslında. Yani bunu da ayırmamak lazım. Tamam, Tottenham Manchester City maçı bir büyük altılı maçı. Bir derbi maçı. Ama bugün Leicester City'nin 2 sezondur Premier Lig'de geldiği noktaya bakarsak aslında bu da bir derbi ağırlığında büyük bir maç ki Leicester zaten lider şu anda ligde. Leicester'ın lider olduğu, Liverpool'un da son şampiyon olduğu ve büyük favori olarak geldiği sezonda yani Liverpool bir kabus yaşıyor Burcu. Çok fazla sakatlık yaşadılar. İşte Fabinho sakatlandı, Van Dijk sakatlandı, Oxlade-Chamberlain zaten sakat. Üstüne Trent Alexander-Arnold sakatlandı. Bu milli arada Andrew Robertson ve Jordan Henderson sakatlandı. Takımda neredeyse oyuncu kalmadı. Liverpool için gerçekten, Jürgen Klopp için gerçekten kabus gibi bir dönem. Leicester City'de evet Çağlar yok ama Cengiz yavaş yavaş ısınıyor. Milli takımda da fena maçlar oynamadı Cengiz ki Leicester'da son maçlarında asistlerini de görmüştük. Ben Leicester'ın oyunu beğeniyorum ve Liverpool deplasmanında Leicester'ın bu eksik Liverpool'a kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Oranı da iyi. Yani maç sonu 2'ye 3 veriyor. Leicester kazanır mı bilmiyorum. 3 biraz riskli bir oran ama en azından kaybetmeyeceğini düşünüyorum ki onun da oranı iyidir. Leicester Liverpool deplasmanında yenilmez ya da bir başka deyişle Liverpool bu maçı kazanamaz.
Peki. Pazartesiye geçtik. 20.30'da Burnley Crystal Palace maçı var.
Uzatmıyorum. Alt diyorum.
Uzatma. Peki. Peki son maç 23'te Wolverhampton Southampton maçı var.
İşte bu enteresan bir maç. Burnley Crystal Palace'ı uzatmadık ama şimdi Southampton sezona çok çok iyi girdi. Diğer tarafta da Wolverhampton 2-3 senedir zaten ligdeki ağırlığı bilinen bir takım. Görüyorsun işte Southampton 4. sırada. Ralph Hasenhüttl şu anda Premier Lig'de en iyi performanslardan birini gösteriyor teknik direktör olarak.
Hı.
Southampton burada da bu iyi gidişini sürdürebilir. Bir beraberlik çıkarabilir. Hatta yani seyircisiz oynanıyor maçlar. Kazanırlarsa da Southampton bu maçı nasıl kazandı demez kimse. Fakat Wolverhampton'ı da yenmek o kadar kolay değil. Evet, geçen senelerdeki kadar rahat gole gidemiyorlar. Geçen senelerdeki kadar maçları kolay kopartamıyorlar ya da kolay kazanamıyorlar. Ama ben yine de Southampton karşısında Wolverhampton'ın da bir mesaj vermeye çıkacağını düşünüyorum. Ben bu maçta da iki takımın da gol atacağını düşünüyorum. Karşılıklı gol var diyorum sevgili Burcu.
Büyüksün. Çok çok teşekkür ederiz Erman Yaşar.
O senin büyüklüğün, o senin büyüklüğün canım.
Hoşça kal.
Görüşmek üzere. Sevgiler sunuyorum tüm Premier Lig izleyicilerine.
Teşekkür ederiz bizi izleyen herkese. Yayında emeği geçen bütün arkadaşlarımıza da teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.